Allah, gezmeye çıktık. Şunlara bak. Şunlara bak. Annecik, sen bunları gezmeye mi çıkarttın? Allah'ım, şunların tatlılıklarına bak. Pencereyi de açmıyorum. Korkmasınlar diye. Bildiğim pencereden çekiyorum. Oh, gururlu gururlu geziyor hanımefendi. Şu tiplere bak. Sessiz bir şekilde pencereyi açabilirsem. Aha. Aha, sizi yakaladım mı bir? Pet. Kaç tane ki? 2, 4. Lan. Böyle de sayılmıyor ki. Arkadaş. Bak, kaçırıyor, kaçırıyor, kaçırıyor evin altına. Hop. <laughs> Sen takılmış mısın lan? <laughs> Tamam ama çok güzeller.